Beş on kadar da küçük mal, onlar yandı, ölmüş. Ben aşağı marketin oraya kaçtırdım. İşte iki, iki katlı evimiz vardı.
İki, iki katlı eviniz vardı herhalde.
Oradan geldim. Her şey yanmış. Evimin içinde tüm eşyalarım, param vardı. Onlar hep yanmış. Üç ay önce kardeşimi kaybettiydim. Bir onun fotoğrafları kalmış. Dediği gibi de yaptı. Sağ olsun, çok sağ olsun. Çok güzel ev yaptı. İnşallah bizim evleri de bir an önce yapılmasını isteriz. Başkanımızdan, Cumhurbaşkanımızdan hele hele bir an önce evimizin yapılmasını isteriz.
Siz de böyle bir ev mi bekliyorsunuz şimdi?
Evet, evet. Çok güzel. Herkes beğeniyor. Olmasını çok isteriz.
Şu an itibariyle e, Antalya genelinde e, Manavgat, Gündoğmuş, Alanya, Akseki ilçeleri dahil e, otuz altı ağır hasar, dokuz orta hasarlı, e, beş yüz otuz iki e, az hasarlı, top, e, bin yüz doksan ikide acil yıkılacak e, evimizin hasar tespitlerini yaptık. E, bunların içerisinde daha sonra e, yıkılacak olan, acil yıkılacak olan e, binaların yıkım çalışmalarına başladık. E, bu acil yıkılacak evlerin de e, bin yüz doksan iki evin e, bin yüz yirmi dördünün yıkımı tamamlandı. E, şu an devam eden e, evler var yine yıkım.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.